Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Dizimiz final mi yapıyor? Tüm gizemli olayların arkasında Hasan Ali mi var? Ender ve Yıldız içine düştüğü zor durumdan kurtulacak mı? Zehra Mert'i terk edecek mi? Hızlı bir şekilde finale doğru koşan Yasak Elma dizisi bitmesin, devam etsin diyenler yorum yazsın, sayımızı bilelim. Sezonun başında yayınlanan teaser'da Ender, Yıldız ve Şahika'nın hapishane sahnesi herkesi şaşırtmış ve bu sahnenin sezon sonunda gerçekleşeceği düşünülmüştü. Fakat izleyicinin eskisi kadar ilgi göstermediği dizimizde senaryo hız kazandı ve sezon sonuna saklanan sahne erkene çekildi. Böylece izleyici de bundan sonra ne olacak merakı yeniden alevlenmiş olacak. Bu formülle kaybedilen izleyiciyi geri kazanmayı amaçlayan senaryo ekibi bakalım başarılı olacak mı, İzleyicinin tepkisinden belli olacak. Hasan Ali'nin diziye dahil olduğu ilk bölümlerde bu şirkette hiçbiri kalmayacak sözleri gerçeğe dönüşmüş durumda. Bu durumda Hasan Ali Bey'in göründüğü kadar masum olmadığı, hatta birçok olayın planlayıcısı olduğunu göstermekte. Yakında ortaya çıkan gerçeklerle ağzınız açık kalacak diyoruz. Ender, Yıldız ve Şahika'nın aynı koğuşta buluşması oldukça hareketli görüntülere sahne olmuştu. Elbette bu üçlü hapiste kalmayacak ve kısa zamanda dışarı çıkacak. Fakat onlar özgürlüklerini kazanana kadar Şahika bir hayli zor anlar geçirecek. Bu durumda izleyicilerin bir hayli hoşuna gidecek gibi. Mert'in bir oğlunun olduğunu öğrenen Caner ve Ender delil toplayarak bu durumu Zehra'ya ulaştırmakta gecikmedi. Mert'i çok seven Zehra çok acı çekse de onu affedecek. Herkesin bitecek gözüyle baktığı evlilik devam edecek. Entrikalarıyla akıllara durgunluk veren dizimiz devam etsin diye yorum yazıp destek olmayı unutmayın.